Şok insanların açgözlülüğü kısa süre önce hayatını kaybeden Diego Jota davasında bir kez daha ortaya çıktı. The Telegraph, Diogo Jota Vakfı web sitesinde dolandırıcılık yapıldığını ortaya çıkardı. Yerel basında çıkan haberlere göre web sitesi artık çalışmıyor. Tüm bağışlarla birlikte gece boyunca kapatıldı. Site, Liverpool'un Portekizli oyuncusu ve kardeşinin kazara ölümünden üç gün sonra kuruldu. Yaklaşık elli beş bin euro bağış topladı. Yetkililer konuyu araştırırken merhumun ailesi ya da Liverpool kulübünün web sitesiyle hiçbir bağlantıları olmadığını doğruladı. Kimse tanımıyor. İngiltere Hayır Kurumu Komisyonu, vakfın henüz bir kayıt başvurusunda bulunmadığını açıkladı. The Telegraph'ın haberine göre Perşembe günü yalnızca İngiltere'deki bir cep telefonu numarası çalışıyordu. Aramalar ve mesajlar cevapsız kaldı. Ayrıca e-postalara da cevap alınamadı. Vakfın internet sitesinde Liverpool'un yanı sıra UNICEF, Allianz ve Portekiz Kalkınma Stakları platformunun logoları da yer alıyordu. Bu dört kuruluştan üçü vakıfla bağlantılı olmadıklarını belirtti.